Öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, e, rehberlik servisi bu videosunda e, Türkiye'deki volkanik dağlar, özellikle coğrafya dersinde çok e, sık karşılaştığınız, her türlü sınavda karşınıza çıkabilecek e, bir konudur. O volkanik ya da Türkiye'deki püskürük dağlar. Hangi bölgede hangi dağlar e, volkaniktir? Bunları ayrı ayrı bilmeniz gerekiyor. E, İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da ve Ege bölgesinde volkanik alanlarımız var sevgili arkadaşlar. Bu alanları şimdi e, sizleri e, ayrı ayrı e, göstermek istiyorum. Öncelikle nerede başlayalım? Hmm, Ege bölgesinde başlayalım. Evet, çünkü en genç, yani en son volkanik alan haline gelen Manisa Kula alanıdır arkadaşlar. Şurası, evet şurada gördüğünüz gibi Manisa'da Kula volkanları en genç volkan alanıdır. Bu soru da karşınıza çıkabilir. Türkiye'deki en genç volkanik bölge hangisidir dendiği zaman Ege bölgesinde Manisa Kula volkanları, Kula tepecikleri ya da en genç volkan alanıdır. Ondan sonra Türkiye'deki iç volkanik dağ hangisidir dendiği zaman Bursa'da Uludağ arkadaşlar. Evet, Bursa Uludağ bir iç volkanik dağdır. Yani içinde volkanları vardır. Dışarıya püskürmemiş iç volkanik dağ bu demektir. Dışarıya püskürmemiş ama içi volkanlarla dolu volkanik bir dağ oluşumudur. Yani e, Uludağ'ın için volkanlarla dolu, soğumuş lavlarla dolu, onun için yükselmiş bir alandır Bursa Uludağ. E, batıya doğru, doğuya doğru geldiğimizde İç Anadolu'da beş tane volkanik dağ olduğunu göreceksiniz. Bunlar Erciyes, Melendiz, Hasan, Karadağ ve Karacadağ. Ancak burada gördüğünüz gibi Karacadağ Türkiye'de iki tanedir. İkisi de volkanik dağdır arkadaşlar. Bunları karıştırmayalım. Evet, biri Adıyaman, yani Güneydoğu Anadolu Adıyaman'da Karacadağ var. Biri e, İç Anadolu'da. Yani biri Güneydoğu Anadolu'da, biri İç Anadolu'da. İki tane Karacadağ var. İkisi de volkanik, yani püskürük dağlardır. Bunları kesinlikle karıştırmayalım. Evet, İç Anadolu'yu tekrar edelim. Erciyes, Melendiz, Hasan Dağı, Karadağ ve Karacadağ İç Anadolu püskürük dağlarıdır. E, Güneydoğu Anadolu'da da az önce söylediğimiz gibi Karacadağ sadece arkadaşlar bir tanedir. E, Karacadağ Güneydoğu Anadolu'nun e, volkanik dağıdır. Geçtiğimizde e, Doğu Anadolu'da. Küçük Ağrı ve Büyük Ağrı. Burada bir tane e, alınmış ama Küçük Ağrı ve Büyük Ağrı her ikisi de volkanik dağdır. Unutmayalım. Ağrı Dağı yani Türkçesi volkanik bir dağdır. Onu geçince Tendürek Dağı, Süphan Dağı ve Nemrut Dağı volkanik dağlardır. Ancak Nemrut Dağı'nın bir özelliği vardır. Tepesinde göl bulunan tek e, volkanik dağdır arkadaşlar. Evet, tepesinde volkanik göl bulunan tek volkanik dağımız Nemrut Dağı'dır. Bunu unutmayalım. Evet, e, istediğiniz herhangi bir konu olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Elimizde geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Şimdilik hoşça kalın. Derslerinizde başarılar diliyoruz. Sağlıklı, mutlu günler. Abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın.